Mesela erkeklere kadınlardan daha zararlı fitne bırakmadım diye bir hadis olduğu söyleniyor. Doğru mudur? Yani kadın bir fitne midir? Yani kadını nitelemenin yolu bu mudur?
Estağfurullah, böyle bir şey olamaz tabii ki. Allah-u Teala tam tersine Hazreti Peygamberimiz hadisinde buyuruyor. Kadınlar size Allah'ın emanetidir.
Emanetidir elbette.
Dolayısıyla emaneti dediği bir varlıktan bahsederken kadınlara erkeklere kadınlardan daha büyük bir fitne bırakmadım demesi tabii ki çatışıyor yani buradaki bir.
Şunu da hiç gözden kaçırmamamız lazım. Yani hadisler, hadis kitaplarının yazarları erkekti bir dediğimiz gibi. Onların kendi cins, yani kadınları kontrol etmek, kontrol ederken de İslam'a referanslarla bunu garantiye almak gibi bir kaygıları olmuş belli.
Bakış açısı.
Yani öyle şeyler var ki peygamberin uygulamalarıyla şey, mesela eğitimle ilgili konuyu açtık, bir tane örnek vereyim. Mesela kadınları üst kattaki odalarda oturtmayın, yani böyle etrafı görebilecek. Onlara yazı yazmayı öğretmeyin, ip eğirmeyi ve Nur suresini öğretin. Hakim'de geçiyor, Müstedrek'te.
Öyle olsa Hazreti Peygamberimiz özellikle ashab hanımlarını yani kendi eşlerini toplayıp ders vermezdi.
Hayır şimdi
Öyle olsaydı Hazreti Ayşe bunun dışında olmazdı.
tamamen aynısını sizin de zaten sizin dediğinizi ben de söyleyecektim.
İşte yani bu hadis-i şerif diye
Allah razı olsun. Tamamen yok, aynı düşünüyoruz burada. Ha, demek istediğimiz şey şu. Demek ki bu olay şu. Bir şeyin hadis başlığında bir kitapta aktarılması onu peygamberimizin söylediği bir söz olduğunu göstermez. Hadislerin arasına birçok uydurma veyahut da mevzu, eğer ki terminolojik ifadesini istiyorsanız, birçok uydurma, zayıf hadis değil.
zayıf hadis.
Zayıf hadis değil.
Zayıf abi.
Zayıf hadis şudur. Zayıf hadis, bakın, zayıf hadis denen hadis sonuçta hadisi nakleden insanları genelde ortadaki senede bir güvenilip güvenilmeyeceğine ilgili bir tartışma var.
İkna edemeyeceksiniz o konuda Caner Bey.
Evet.
Bu kişiler üzerine güvenle. Şimdi bu kişilerin bir kısmının güvenilmez olduğu veya arada kesintiler olduğu zincirdeki gibi şeyler üzerine buna zayıf falan denmiş. Fakat bir hadisin zayıf denmesi bu peygamberin sözü olduğunla ilgili aslında yine bir kanaat olduğunu ama ravilerle ilgili kanaat tam oluşmadığı için bunun kesin bir şekilde ifade edilmediği tipi bir anlam taşır zayıf hadisi iddia. Ama hadise uydurma demek hadisi reddetmektir. Ama mesela diyelim ki siz demin yaptığınız şey yazı yazma hadisinle ilgili, siz hadise zayıf mı demiş oldunuz? Hayır, aslında siz uydurma olduğunu söylediniz. Niye? Çünkü hayır, şunu bakın.
Ya da benim şu az önce söylediğim fitne
Bir şey
Adamın niye
içeren hadis.
söyleyebilir miyim?
söyleyeyim? Siz de aslında benim yaklaşımımı gösterdiniz.
Son cümleler reklam.
Ne dediniz hadise? Hemen dediniz ki bu doğru olsaydı, o manada bir şey söylediniz.
Zayıf.
Peygamberimizin eşlerine işte yazı yazmayı öğretmesi veya başka hadislere atıfla diyebiliriz. Onların yazı yazmayı teşvik etmesini söylemesi mümkün değil. Aslında böyle bir çıkış ne demek?
Caner Bey.
Bu hadis uydurmadır demek. Yani hadisi uydurma demekten
Caner Bey bir şey söylemek istiyorum.
Son cümle.
çekinmeyin.
Bir şey söylemek istiyorum.
Reklamdan önce son cümle.
Tamam.
Tamam.
Eyvallah.